Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün çeyizlik yeleklerinize, çeyizlerinize tığ işi yelek modeli başlayacağız beraber. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde trabzanlar, şuralarına fıstıklar, bu şekilde başlayacağız. İpim Alize Angora Gold. Şu şekilde göstereyim. Tığım ise 1.40 milim. Elinize uygun herhangi bir tığ da olabilir. Bu şekilde başlayalım hemen. Şu kenardan 3 adet zincir çekelim. 3 adet zincirimizi çekelim. Şu ilk başladığımız yere böyle üçlü trabzan yapalım. 2 defa da çekelim. 2 3. 3 adet zincirimizi çektik. Tekrar tığımıza aynı başladığımız yere üçlü trabzan yapalım. 1 2 3 1 2 3 4 zincir çekelim. Geri dönelim. Bu şekilde 3 trabzan yapmıştık buraya. 1 2 3 3 adet trabzanımızı tekrar yaptık. 1 2 3 3 zincir çektim. Aynı boşluğa 3 adet trabzan daha yapalım. Üçlü trabzanımızı iki defa da çektim. Tekrar üçlü trabzan yaptım. Şu şekilde göstereyim. 1 2 3 4 zincir çektim. Tekrar geriye döndüm. Bu şekilde modelimizin alt kısmını bu şekilde istediğiniz uzunlukta başlayabilirsiniz. Üçlü trabzan yapalım. Orta kısımdaki 3 zincir çekmiştik oraya. Bu şekilde 1 2 3 zincir çekelim. Aynı boşluğa 3 bir tarafa 3 bir tarafa 6 trabzan yapalım. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Başladığımız bu trabzanların üst kısmına bir tarafına modelimizi başlayacağız. Bir tarafına da yeleğimiz bittikten sonra şuralara şöyle modelimiz bittikten sonra güzel ince bir oya yaparız. Çok da güzel bir şekilde gözükür. 3 zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Tığımı doladım. Aynı boşluğa 1 2 3. 2 defa da çektim. 3 trabzan yaptım. 1 2 3. 3 zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa 1 2 3 trabzan yaptım. Bakın bu şekilde 1 2 3 zincir çektim. Aynı boşluğa iki defa da çekiyorum. 1 2 3 zincir çektim. Aynı boşluğa bakın aynı boşluğun içine 3 bir tarafa, 3 bir tarafa, ortaya da 3 zincir. Bu şekilde 6 adet trabzan yapıyorum. 2 defa da çıkıyorum. Ortaya 3 zincir, ikili trabzan. Bu trabzanları üçlü de çekebilirsiniz. Ben bu şekilde çekiyorum. 1 2 3 zincir. Buraya eliniz sıkıysa 4, gevşek ise 3 zincir yeterli. 2 3 zincir çektim. 1 2 3. Ortaya 3 zincir. Yeleğimizin alt kısmını bu şekilde 1 2 3 zincir. Dediğim gibi eliniz sıkıysa buraya 4 zincir de çekebilirsiniz. 1 2 3 zincir. Bu şekilde. Evet, ben bu kadar su taşımı böyle bu kadar büyüttüm. Şimdi buraya 3 tane model sığdıracağız. Siz de bu şekilde alt kısmını yaptıktan sonra üstünü sayın. Bir tane model, bir tane boş bırakacağız. Bir tane model başlayacağız, bir tane boş bırakacağız. Bu şekilde sayın. Şu yaka kısmını yavaş yapacağız şimdi. Bakın 3 tane, 3 trabzan, 3 zincir. Bu şekilde buraya yaptım. Şimdi buraya zincir çekmeden tığımı doladım. Buradaki boş, şurada görmüş olduğunuz, şimdi bir üst sıraya modelimizi başlayacağız. Şuradaki boş sıraya aynı üçlü trabzanımızı buraya yapalım. 1 2 3. Üçüncü trabzanımı bu şekilde yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı boşluğa 1 2 3 zincirimi, pardon 3 trabzanımı yaptım. Bakın. Şimdi burası yaka olacak. Şu üçlü yaptığımız trabzan burası yaka olacak. Şu şekilde göstereyim yakından. 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan yaptım. Burası yaka kısmı. 1 2 3 zincir çektim. Buradaki bakın şurada görmüş olduğunuz 3 zincir çekmiştik. Buraya sık iğne ile batalım. 1 2 3 zincir çektim. Bir sonraki bakın ta buradaki bir sonraki boşluğa üçlü trabzanımızı yine yapalım. Buradaki yaptığımız üçlü trabzan yaka olarak sayarsak, yaka olarak bırakırsak buradaki boşluğa 3 zincir çekip sık iğne ile battık. 3 zincir çektik. Buraya şimdi modelimizi başlayalım. Tığımı doladım. Boşluktan aldım. Boşaldım bakın. Tekrar doladım. Tekrar aldım. Tekrar doladım. Tekrar aldım. Fıstık yaptım. Bir tane fıstık, hepsini beraber çektim. Şu şekilde bakın. 2 3 zincir çektim. Tekrar doladım. Aynı boşluğa çektim. Batıp çektim. Ben 3 defa da yapıyorum. Buradaki fıstığı siz istediğiniz kadar 3, 4, 5 yapabilirsiniz. 3 zincir çektim. Doladım. Aynı boşluğa 3. fıstığımızı da yapalım. Doladım. Üçünü beraber, hepsini beraber bu şekilde bakın şu şekilde bir fıstık yaptık. 1 2 3 zincir çektim. Bir sonraki boşluğa sık iğne ile battım. Bakın bu şekilde. 1 2 3 zincir çektim. Bir sonraki boşluğa tığımı doladım. Buradaki boşluğa şöyle fıstık yapalım. Doladım tekrar, tekrar doladım, tekrar. Bakın bu şekilde hepsini birden topladım. 3 zincir çektim. Tekrar doladım tığımı. Aynı oradaki boşluğa tekrar üçlü fıstık yapalım. Hepsini beraber tek seferde çektim. 1 2 3 zincir çektim. Tekrar doladım. 1 2 3. Üçlü fıstığımı yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bakın buradaki bir sonraki boşluğa sık iğne ile battım. 1 2 3 zincir çektim. Buradaki boşluğa fıstıklarımı, üçlü fıstığımı yaptım. Hepsini tek seferde çektim. 1 2 3. Tekrar yaptım. 2 ve 3. Hepsini bir defada çektim. 1 2 3 zincir çektim. Tekrar doladım. Aynı boşluğa yapıyorum. Bakın. 2 3. Tek seferde çektim. 1 2 zincir çektim. Burada şurada kalan boşluğa üçlü trabzan yapalım tekrar. 2 3 3 zincir çektim. 1 2 3. Bakın şu şekilde birinci sıramızı yapmış olduk. Şimdi bu taraf yaka kısmı varsayarsak bu tarafta yan taraftan dikme kısmı şurası. Aynı devam edelim. 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Bu sefer örgümüzün ikinci sırasına gideceğiz. Alt sırayı saymazsak ikinci sırasına gideceğiz modelimizin. 3 zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzanla 3 tane trabzan yapalım. 2 3. 3 zincir çektim. Doladım tığımı. Aynı şekilde buraya üçlü trabzan. 2 3 1 2 3 zincir çektim. Bakın fıstık yapmıştık burada. 3 zincir bırakmıştık aralara. Tığımı doladım. Bu araya 6 adet trabzan yapalım. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 adet trabzanımı yaptım. Bakın 1 2 3 zincir çektim. Bu tarafına da 6 adet trabzan yapalım. 1 2 3 4 5 ve 6. Evet, bakın 6 adet trabzanımı yaptım. 1 2 3 3 zincir çektim. Bakın bu şekilde.
Diğer fıstığımızın buradaki boşluğa 6 adet trabzanımızı yapalım. 1 2 3 4 5 ve 6. 1 2 3 zincir çektim. Bakın bu taraftaki fıstığın buradaki 3 zincir çekmiştik buraya. Buraya da aynı şekilde üçlü trabzanımızı yapalım. 2 3 4 5 ve 6. 3 zincir çektim. Diğer fıstığımızın bu aradaki boşluklara da 6 trabzanımızı devam edelim. İki defa da çekip 6 trabzanımızı yapalım. 2 3 4 5 6. Araya 3 zincir, 1 2 3 zincir. Tekrar tığımı doladım. Sağına ve soluna fıstıklarımızın sağdaki boşluğu ve soldaki boşluğa bu şekilde altılı trabzan yapalım. 2 3 4 5 ve 6. 1 2 3 zincir çektim. Yaka kısımdaki üçlü trabzanlarımızı da yapalım. 3 trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Tekrar 3 trabzan yaptım. 3 zincir çekip geri döndüm. Bakın bu şekilde modelimiz birinci sırası bitmiş oldu. Bu şekilde modelimizin birinci sırasını bakın şu şekilde bitirmiş olduk. Tekrar bir sıra daha fıstık yapalım. Tekrar 3 zincir çekip geri döndüm. Yaka kısmına üçlü trabzan yapalım. Dediğim gibi en sonrasında bu yaka kısmına, etek kısmına minik oyalar yaparız. Yeleğimizi bu şekilde bitiririz. 3 zincir çektim. Üçlü trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bakın buradaki 3 zincir çekmiştik. Şurada. 3 zincir de buraya çektim.
1 2 3 zincir çektim. Sık iğne ile aşağı birleştirdim. 3 zincir çektim tekrar. 3 zincir battım. Aşağı sık iğne ile battım. Tekrar 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar bu boşluğa fıstıklarımızı yapalım. İkinci sırasındayız modelimizin. 3 zincir çektim. Doladım tığımı. Aynı boşluğa 1 2 şu şekilde üçlü trabzan, pardon üçlü 3 zincir çektim. Tığımı doladım tekrar. 1 2 3. Bu şekilde üçlü fıstık yaptım buraya tekrar. 1 2 3 zincir çektim. Eliniz sıkıysa bu zincirleri 4 de çekebilirsiniz. Aşağıya sık iğne ile burada 3 zincir çekmiştik. Sık iğne ile battım. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki boşluğa bu şekilde fıstıklarımı yapıyorum. Hepsini bir defada çektim. 1 2 3 zincir çektim. Doladım tığımı. Aynı boşluğa 2 3. Bir defada çektim hepsini. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doladım. 1 2 ve 3. Bakın şöyle üçlü fıstıklarımı yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Şuradaki üçlü 3 zincir çekmiştik. Sık iğne ile battım, tam orta kısımdan sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar 1 2 3 defada üçlü fıstık yapıp bir defada hepsini çektim. 1 2 3 tığımı doladım. Aynı yere üçlü fıstıklarımı yapıp bakın bu şekilde 1 2 3 aynı yere 3 defada üçlü fıstığımı yapıp hep bir defada çektim. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Buraya da üçlü trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan, trabzan, ikili trabzan yaptık. Üçlü trabzanımızı bu şekilde yaptık. 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Şimdi hızlı hızlı yapalım biraz. Üçlü trabzanımızı yaptık buraya. 3 zincir çekelim. 2 defa da çektim. İkili üçlü trabzan yapalım. 1 2 3 zincir çektim.
Evet, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki 3 zincir çekmiştik. Buraya 6 adet trabzan yapalım. 2 defa da çıkalım. 3 4 5 6 3 zincir. 3 zincir çektim. Sağına ve soluna 6'şer adet trabzanımızı yapalım. 2 3 4 5 6 1 2 3 zincir çektim. Buraya eliniz sıkıysa 4 zincir de çekebilirsiniz. Tekrar diğer modelin fıstıkların arasına bu şekilde 6'şer adet trabzanlarımızı yapalım. 3 4 5 bir tane daha yapalım. 6 1 2 3 zincir çekelim araya. Sol tarafına da aynı şekilde 6 adet trabzanımızı yapalım. 3 4 5 6 1 2 3 zincir çektim. Bir sonraki modelimize 6 adet trabzanımızı yapalım. 2 2 4 5 ve 6. 1 2 3 zincir çektim. Tekrar ikili trabzanlarımızı bu şekilde yapalım. 2 4 5 6 1 2 3 zincir çekelim. Yaka kısmındaki üçlü trabzanlarımızı 3 trabzan 3 zincir bu şekilde yapalım. Evet, ikinci modelimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Bakın çok güzel bir model oldu. Çeyizlerinize çok yakışır. Ben bir sıra daha öreyim ve geleyim hanımlar. Evet hanımlar, bir sırada ben kamera arkasında ördüm. Bu şekilde bugünkü modelim de böyleydi. Çeyizlik yeleklerinize çok yakışır. Günlük kullanabilirsiniz, çeyizlik yapabilirsiniz. Bu şekilde şöyle çok kolay bir şekilde İnşallah beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Hanımlar, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Desteğinizi bekliyorum. Videolarım devamlılığı için beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü videom da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.